Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Augran oynuyoruz. Abi kendisi böyle duvarların üzerinden geçen, yüzde on canı kalmış şeyleri direkt kesip infaz eden çılgın deli bir kahramanımız.
Tüm canlar elbet Anuyusal Apaklığına döner.
Nasıl böyle düz vuruş attığımı da birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Öyle sandığınız gibi pıtır pıtır bir düz vuruş atmıyoruz.
Burası başlangıç ve sondur.
İkinci skillimizle başlayalım. Red side'dan başlayacağım. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıca oyunda indirip benimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Şunları bir dövelim bakalım şöyle. Bakın kendimizi geliştirdik. Hop, yüzde on canı kalan şeyi <laughs> direkt infaz ediyor arkadaşlar. Aha geldim. Oyunun başında biz çok güçlüyüz ha. Hemen keserim yani. Affetmem. Rakibin aslında rakibin red'e gidilir biliyor musunuz? Rakibin red'e gitseydim keşke. bir on lan, bir on niye ölüyorsun?
Artık ruhuma hizmet ediyorum.
Byron, Byron niye ölüyorsun? bir on. <laughs> Şimdi adam bir on giderse çok manidar olur. İğrenç bir espri olduğunun farkındayım arkadaşlar. Canı az olan var mı? Ona göre bak buraya gelip oynayacağım sizle birlikte.
Kavurucu güneş ve keskin rüzgar, kaybolan ruhların canını yakar.
Abi lan verdiğim hasarı gördünüz mü? Onu yüzde on cana düşürsem direkt kesecektim arkadaşlar. Zorlayın burayı, zorlayın burayı.
Ruhlar duyun beni.
Kendimi geliştirdim, belki yüzde on cana düşürüp infaz ederiz dedim de. Şuradan rakibin mavisini çalalım madem burada güzel bir baskı kurduk.
Diriliş yolu. Açıl.
Bir dost katledildi.
Her şeyin bir düzeni var. Sadece ölüm.
Ben şunu ulti basacağım arkadaşlar. Ruh çağıralım ki o ruh bize bir yardım etsin. Kestim bunu. Bak yüzde on canı kalınca ne olacak? Oğlum o ne kadar can çalma ya.
Katledildi.
Bu arada harbi çok enteresan maç geçiriyoruz.
Kötülüğün karşısında.
Bu ne burada? Ben burada ölmeden bir çıkayım lütfen. Lütfen ben buradan bir ölmeden çıkayım. Çünkü çok kanser olurum arkadaşlar burada ölürsem. Level avantajım var da. Yok ya, zorlamayacağım, çıkacağım. Sabahtan beri savaşıyoruz. Takım da üç sıfır geride arkadaşlar.
Ruhları dinlendiren bir
Taşımam gerekecek. O yüzden çıkalım, burayı hiç zorlamayalım. Buralardan nasıl kill çıkartamadık ya. Çok kötü oldu ya.
bu uzun yol seni elime kavuştur.
Şöyle yaptım. yüzde on canı kaldı ama bu da gitti. Hadi lan. Lan hadi. İlla sıfırlan canı. İlla beni sinir et canı. Şöyle yaptım. Hadi ölün artık. Okey.
Kötülük bazen feda.
İkisini de kestim. Mid'de durumlar ne? Ona bir... Şuna bir ani gank denesek keser miyiz ya? Dur bakayım. Hadi. Hadi lan.
Bilinmezliğin öğrenimi.
Ve suyla
Ya flash'ını attı. Flash atmasa keseceğim. Çok şanssızız bugün. Bugün harbi çok şanssızız. Şunları bir keseyim ben hızlıca. Hop. Hop. Bakın yüzde on canı kalınca abi gelişmiş haldeyse kaldırıyor, yere indiriyor ve direkt infaz ediyor. Mesela bunu da öyle yapacağım. Gelişmiş haldeyim şu an. Ama bir yerden artık skor çıkartmam lazım benim, haberiniz olsun. Stun mı tam bir şey at ona ya. beş bir gerideyiz.
Kavurucu güneş ve keskin rüzgar, kaybolan ruhların canını
Bu maçı taşımam lazım. Her zaman skor bulamıyoruz arkadaşlar. Skor bulamadığınızda ne yapacaksınız? Orman döneceksiniz abi. Bu kadar basit. Kanka ben gelişmiş hale geçtim. Ona yüzde on kalırsa öldü. O da kaçtı. Oğlum hadi lütfen kill.
kötülüğü bulan bir
Tamam bak yüzde on canı kaldı, onu infaz ettim. Buradan çıkmamız gerekecek. Oğlum bir yardım ya. dört kişiler, birinde kestim, beşler burada. Hadi bari neyse bir de asist aldık. Zor bir maç bizi bekliyor. Bir asist daha aldım. Her zaman kolay olacak diye bir şey yok. Ya bizim diğer tarafların öne geçmesi lazım abi. Aç midin kulesini burada da. Yani gerçekten garipsiniz be kardeşim.
Bütün bataklıklar halkı, ölen insanların ruhlarının önce semavi ağaca,
Şöyle koşalım bir. Oğlum orada harbi beş kişilerdi yani. beş kişiye karşı savaştık. Şöyle gideyim. Benim kile ihtiyacım var. Şu an ihtiyacımız olan tek şey kill arkadaşlar.
kötülüğü dağdan
Ormanı dönelim. Kill'i buluruz, ben inanıyorum. Kill buluruz yani, problem yok.
açıl, ruhları gölgeden bir
Tamam. Nerede o rakip? Skill'lerim yok ama bekleyin. Ya birinci skill'in olması önemli rakibe girerken. Kanka aşağı geliyorum. Ben siz almayın o kill'i.
Kanye Me, Yutan, Suplay Hıp Kaybolan.
İnfaz edeceğim onu. Çok güzel. Tamam ben çıktım buradan, kill'imi aldım. İkinci kill de neredeyse alıyordum da olmadı. Zorlamanın mantığı yok. Ulti atıyorum ki arkadaşlar o ruhu hemen çağıralım, rakipten çaldığımız ruhu.
Tanrıların tevhide getir.
Uf, güzel. Şimdi hemen üst sayıda geçiyoruz. Dediğim gibi hard bir maç. Hataya yer yok. Dikkatli oynayacağız. Dikkatli oynayacağız abi. Bakayım farmı üç bin seksen. Okey, idare eder bir farmımız var. Çok yüksek değil, idare eder bir farmımız var.
Kanı yutan bataklığı, ceset gibi insanlara tanık olur.
Onu daha da toparlayacağız. Şöyle smite da attık.
Duyun beni.
Vur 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 hadi vur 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 vur.
Ruhlar,
Oğlum bir derebeyi tren falan alsak ya. Şuna girelim mi? Gelin yardıma.
yaşam ve ölüm karşısında
Oğlum şuna bir yardımla. Bak buraya gelecekler. Onlar gelmeden alalım. Smite da yok. Tamam. Uf, çaldıracağım diye çok korktum. Smite yoktu ya.
diriliş,
Nice. Bunu da keserim, bunu da keserim, bunu da keserim. Bunu da keserim, hadi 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 yüzde on can. Hoppa, yüzde on canın kaldı mı ben seni yerim kardeşim, yerim.
Geri dönüyor.
Bir düşman katledildi.
<laughs>
Üçte üç.
Kötü ruhlar durdurulmalı.
Sadece yol yol açtım ve öyle kestim arkadaşlar.
Bütün mesele bu.
Güzel, buradan üçlü üçümü almam tatlı oldu. Kardeşim redimi bırakın lan. Bu kadar kasmış kişinin redi alınır mı? Hop sallan. Hiç bende onu verecek hiç göz var mı bende hiç? Hop. Can çalmayı da çıkıyoruz ki. Üf. Augran yasaklanıyor arkadaşlar bu arada, çok bozuk olduğu için çok güçlü kahraman. Yani dereceli maçta kaldığı anda almamız lazım. Okey. Aha. Selam kanka. Aynen öyle, sen beni gördün mü kaç kardeş.
Yerle bir etti.
Kalpsiz ruhları
Ben şunu bir infaz edeyim. Okey.
Durmak bilmez.
Sen de bir yat aşağı. Oğlum hayırdır lan? <laughs> Güzel.
Hafif bir esinti gibi geçip gidecek.
Nice. Abi kasılmaya devam.
Kurumuş ağaç, suskun kuşlar.
Fark ediyorsanız hiç boşluk vermiyorum arkadaşlar. Sürekli kasılıyorum.
Yok oluş böyledir.
Hop canı da fullleyeceğiz zaten. Base atmıyorum abi. Augran oynarken base atmıyorum. Zaten bir şekilde canı toparlıyoruz.
Ruhları dinlendiren bir
Hop kendimizi geliştirdi. Kendimizi ne zaman geliştirdiğimiz önemli arkadaşlar. Hemen geliştirmemek gerekiyor. Rakibin canını biraz düşürdükten sonra geliştiriyoruz ki şey olmasın. Boş yere gitmesin. Bak şimdi bekleteceğim. Şimdi geliştirdim. Hadi. Gördünüz mü? Bu kadar basit ya. Rakibe kaçma lüksü vermiyor ki. Of of tamam, çok vurdu dur. Çok vurdu. O kadar da değil lan. Şu orman dönüp hemen canı fullleyelim. Dediğim gibi base atmıyorum.
ruhlar
Toplan.
Niye bakayım şu hasar. Üst, <laughs> bir uğramamız lazım abi. Onu düşürmem lazım.
yaşam ve ölüm arasında.
Bir düşman katledildi.
Ona bir tane daha vursam ölecek.
Duyun beni. Bu ne var?
Kestim birini. Of! Kayıtlıya bak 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 ruhlara bak arkadaşlar. Yapıştırdım ya.
Gibi geçip
Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Of! Devam devam devam. Ulan şu kuleyi açmış olsanız var ya. Şu kuleyi açmış olsanız var ya.
yol seni evine kavuştursun.
Şunun içinde kalmayayım da. Güzel güzel.
Kankam şunu keselim. Hadi yüzde on, hadi yüzde on, hadi yüzde on.
Yerle bir etti.
Bam! Şöyle havaya kaldırıp indiriyor ya.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
O animasyon ne kadar tatlı bak. O animasyon olmasa bu kadar eğlenceli olmaz abi. Yemin ediyorum o yüzde on, yüzde onun altına düşürmeyi sırf o animasyon için istiyorum ya.
Kuleyi yerle bir etti.
Aşırı tatlı bir şey. on iki biriz.
Dağıtan bir darbe.
Oyunun başında kill bulamadık ama bakın arkadaşlar farmı doğru yaptığımız için şimdi ne haldeyiz.
Toplan. Anlaşıldı.
Çok zorladım. Okey geri. O kadar zorlamanın bir mantığı yok. Bak bak yanımıza nasıl geliyor koşa koşa. Bizim yardımcımız arkadaşlar. Rakibin ruhunu çalıyoruz.
Amaçsız ruhları söndür.
Mavicim gel kankam. Oğlum şu can yenilemeye bak.
Ruhlar.
Şu can çalmaya bak. Vay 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 anasını avradını. Bu ne böyle? Hop tamam. Şu an iyiyim, şu an iyiyim, hemen gidiyorum. Aha T F var. Aha geldim, bekle.
Neredeyse tren güçlendirildi. Çalılar harekete geçiyor.
Ona bir tane vursam öldürecektim ya. Oğlum şunlara yetişelim.
Açıl.
Tamam çıktım. Bazen çok zorluyorum, gaza geliyorum ama öndeyim arkadaşlar. Yani bu zorlamaları yapmaya hakkım var şu an. Abi bir tren alsak ne diyorsunuz? Ben bir gideyim dur ya.
Kurumuş ağaçlar, suskun kuşlar, yok oluş
Ben bir gideyim. Bizimkiler kill için zorlayacaklar orayı büyük ihtimalle. Okey.
Ulti henüz hazır.
Gel kardeşim bir seni alalım bakalım.
Anlaşıldı.
Canı fulluyoruz. Bizimkiler ölmesin yeter. Oğlum bak vallahi çok bir şey istemiyorum. Ölmeyin sadece. Tamam. Güzel.
ruhlar
Bunlar abi objektifleri de almak gerekiyor.
Bir dost katledildi.
Beni de öldürecekler burada. Oğlum nasıl benim... Böyle bir pozisyona bana nasıl sattırıyorsunuz ya? Yemin ediyorum şaka gibisiniz. Vallahi bana burada nasıl sattırıyorsunuz? Şöyle bir bakayım takımın haline. sıfır dört iki dört iki üç. Bu ara o da dört üç gidiyor da. Direkt bitirmem lazım arkadaşlar. Uzatırsam yenileceğim bu maçı. Çünkü bütün potansiyel bende. Farmım da iyi. Garon'un farmı bana neredeyse yetişmiş de. Bak bir de red'i alıyor bak. Neyse alsın. Yeter ki oynasın arkadaşlar, feda olsun. Vallahi bak iyi oynayacaksa feda olsun.
ölen insanların ruhlarının önce semada, yuvalarına dönmeli.
Şöyle bir açalım duvarımızı. Yol yol. Yolumuzu açıyoruz. Duvarlardan çok rahat geçiyor.
Kötülüğün karşısında.
Abi şu an bir savaşmak istiyorum.
Geri çekil.
Oo tamam, savaş savaş.
Hücum.
Hücum hücum hücum. Geldim geldim geldim. Toplan buraya gel kanka. Bir on daha orman dönüyor orada ya.
Anlaşıldı.
Ruhlar ayrılın. Sakatlar.
Bak kestim oğlum, oynayın biraz. Oynayın, şu yandan gireceğim şimdi de. Of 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 of, çok güzel yerden girdim. Toplayın gerisini.
Yaşam
Bir kişi kaldı, kes onu. Abi it, koridor it.
İşaretçi konumuna saldır.
Neyse mid değil en azından aşağıdan itiyoruz. Okey abi, vur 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 vur. Yapmam gerekiyordu bunu ya. Takım savaşını biraz zorladım farkındayım ama yapmam gerekiyordu. Bir koridor itin artık. Bir koridor itin artık. Bir koridor itin artık.
Herkes derebeyine saldırsın.
Derebeyine mi girelim diyorlar. Ben şu derebeyine bir hemen doğup gireyim abi. En azından koridorları biraz daha iteriz. Vallahi bizimkiler yoksa beni kanser edecekler. Tamam hasarımız fazla, can çalmamız fazla ama arkadaşlar biz de bir yere kadar tanklayabiliyoruz yani bizde de sınırsız bir hasar tanklama yok çünkü savunma itemi çıkmıyorum yani.
Ölen insanların ruhlarını önce
Bir dost katledildi.
Ruhlar duyun beni.
Bak bizimkiler satmaya başladılar.
Yaşamla ölüm arasında bir sınır var.
Abi şu derebeyine ben bir gireyim dur.
Ruhlar duyun beni.
Öldün değil mi lan ha? Aha maviye saldır saldır saldır, orada saldır. Beni burada avlar bunlar.
Kötülüğü dağıtan
Kankam bak gel şuna girelim hadi. Heh.
kötülüğün
Hepsi yukarıda rakibin. Al bunu, al bunu abi, rahatlatacak bu bizi hadi. Şöyle.
Bir dost katledildi.
Yolumu da açayım da ne olur ne olmaz. Okey. Ben biraz koridor içeceğim. Bunu nereden çağırsam? Hadi ya midden çağıracaktım da şimdi oraya gidemem abi, gelsin. Ben biraz burada kalacağım. Minyonları bile infaz ediyoruz lan.
Toplan.
Kavurucu güneş ve keskin rüzgar kaybolan ruhların canını okur.
Şuradan kuleye bir iki vursam diyecektim. Of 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 tamam çıktım, sakin olun. Abi Biron şu an deli gibi hasar tanklar ya. Bir girse. Ama bana hiç destek olmuyorsunuz be takımcığım. Vallahi bana hiç destek olmuyorsunuz. Abi rakibi başka yere çektiğimiz anda diğer taraftan girmemiz lazım ya. Bak burayı iteceğim mesela, ben buranın kulesini açtım şu an. Yapış kuleye kanka, yapış yapış yapış. Seni ben boşuna mı çağırdım, gel. Bilerek buraya çağırdım arkadaşlar sabahtan beri.
Takımın kuleyi yerle bir değil.
Tamam özür dilerim, çok şeye girdik.
Hayat su gibi akıp
Neyse ki. Iy, yemeyeyim onu lan, nasıl yedim, çıkmıştım içinden. Oğlum nasıl yedik ya?
Katledildi.
Vallahi içinde değildim, çıkmıştım.
Yaratıyor.
Aç orayı, aç orayı, aç orayı, orayı açmadan çıkma. Okey.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Oğlum bas ultini, sen onları yersin ya can çalmanla. Allah belanı vermesin kanka. Harbiden Allah belanı vermesin, başka bir şey demiyorum. Hmm.
Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Ben daha ne yapayım oğlum? on beş kill aldım. Bütün rakibi geri düşürdüm. Daha ne yapayım ya? Zenk hiç bizle oynamıyor ki abi. Bizle oynasa deli gibi hasar tanklayacak. Biz de yok edeceğiz. Şu an hiçbir tank benimle oynamadığı için ben sıkıntı yaşıyorum.
Veremeyen yeniden doğamaz ve sonsuza dek kaybolur.
Çünkü bir yandan hasar veriyorum, bir yandan hasar tanklıyorum. Şöyle. Hadi artık bitirmenin zamanı.
Ruhlar duyun beni.
Artık son T F. Hadi abi. Hadi abicim hadi.
Ruhlarından kurtul.
Abi gelin o zaman tirana girelim yani, gel.
İhtiraslarını bir kenara atamayanlar bu dünyaya kötü ruhlar olur.
Madem şeysiniz, savaşları yapmak istemiyorsunuz, en azından tiran alalım değil mi?
Ruhları dinlendiren bir hamle.
Savaşıp satıyorlar değil mi?
Bir dost katledildi.
Ben size bir şey demiyorum ya.
Dağıtan bir darbe.
Bunu kestim.
On iki.
Bir düşmanı katlettin. Harikalar yaratıyor.
Ruhları dinlendirecek.
İki de iki. Şahane. Bir dost katledildi.
Abi adam kayıtlıya kayıtlıya vurdu kafama. Git bitir oğlum. Bitir oğlum oyunu. İkisi de orada, bitir. Bitir oğlum, vur kuleye.
Bir dost katledildi.
Vur kuleye oğlum, vur. Vur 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 vur. Minyonlar da vuruyor, bitti. Hadi oğlum vur. Oğlum kuleye vur.
Bir düşman katledildi.
Oğlum kuleye vur. Vur kuleye. Lan vur kuleye.
Düşman seriye bağladı.
Lan kuleye vursana. Vursana kuleye. Vursana. Vursana kuleye. Şaka gibi ya. Kuleye vursa oyun bitecek abi. Kuleye vursa oyun bitecek. Boş yere uzuyor. Vallahi boş yere uzuyor. Ulan bir on. Ulan bir on. Ulan eşşoğlu eşek.
Kulen yerle bir oldu.
Yaşam ve ölüm taşa kazınmış. Vedanın hüznü kimseyi esirgemez.
Şöyle gittik. Bunu bastık.
Ruhlar duyun beni.
Abi ben hiç güvenmiyorum takıma. Kaybedebilirim.
Yaşamla ölüm arasında bir sınır var.
Toplan.
Aldırtmıyorlar ki, takım savaşı yapıyorlar.
Ruhlar
İğrenç iğrenç yani. Yapmasalar en azından.
geri dönün. Ruhları dinlendiren bir hamle.
Kankam sen de öl artık. Bak geliyorlar vallahi çaldıracağız.
Karanlığı yok et. Uzun yol seni evine kavuştursun.
üç K vuruyor.
Diriliş yolu. Açıl.
Smite hafif yanlış attık ama olsun.
Bir düşman katledildi.
Mızrağım amacıma hizmet ediyor.
Vuracak bir şey olsa da can çalsam iyi, bitirdik burada.
Düşman aman vermiyor.
Kötülüğü dağıtan bir darbe.
Bir düşman katledildi.
Onu kestim. Okey. Abi şu ana kuleye.
Hükmüne son. Güzel katletme.
Tamam bitti bitti. O direkt bitirmeye oynuyor. La kule niye bana döndü?
Katliam.
Oh be oh be oh be, ne hard maçtı bu. Allah'tan ki oyunun başına öne geçmişim arkadaşlar. Yoksa bu maç direkt lose'du direkt. Vallahi iyi döndürdük yine.
Amaçsız ruhlara yol göstereceğim.
Güzel. Vallahi yine iyi döndürdük.
Benden bekleneni yapıyorum.
M V P tabii ki bir zahmet biziz. İstatistiklere bakalım. Uf, yüzde otuz dört hasar vermişim. iki yüz K vurmuşum arkadaşlar. iki yüz K. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like, yorum unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten de oyunu indirebilirsiniz. Öpün hepiniz arkadaşlar. Augran'ın gücünü gördünüz. Bay bay.